Türkmenistan'da, 12 Mart 2022 tarihinde erken cumhurbaşkanlığı seçimi düzenlenecek. Ülkeyi 15 yıldır katı otorite kurallarıyla yöneten Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguli Berdimuhamedov, Ulusal Konseyi Halk Meclisi olağanüstü toplantısında Merkez Seçim Komisyonu Başkanı'na erken başkanlık seçimi talimatı verdi. Berdimuhamedov'un tahtını devretmesi beklenen oğlu, Başbakan Yardımcısı Serdar Berdimuhamedov'un, 12 Mart'taki erken seçimlerde başkan adayı olacağı açıklandı. Geniş çaplı baskı, insan hakları ihlalleri ve özgür basın eksikliği ile bilinen, yönetim şekli tek baskın parti sistemine dayanan bir cumhuriyet olan Türkmenistan'da Cumhurbaşkanlığı görevini 15 yıldır elinde tutan Gurbanguli Berdimuhamedov'un, yerine hazırladığı aşikar olan oğlu Serdar Berdimuhamedov'un, 12 Mart'taki erken seçimlerde başkan adayı olacağı ilan edildi. Doğal gaz zengini Türkmenistan'da, 64 yaşındaki Gurbanguli Berdimuhamedov, erken seçim kararı aldığını açıklamıştı. Ülkede başbakan yardımcısı koltuğunda oturan Berdimuhamedov'un 40 yaşındaki veliahtı Serdar Berdimuhamedov'un, babasının yerine geçmesi öngörülüyor. Türkmen haber sitesi Salam News, Serdar Berdimuhamedov'un 12 Mart'taki seçimlerde aday olacağını doğruladığını duyurdu. Türkmenistan'da aynı zamanda Başbakanlık ve Meclis Başkanlığı koltuklarını da elinde tutan Gurbanguli Berdimuhamedov'un görev süresi, normal şartlarda 2024'te son bulacaktı. Berdimuhamedov, görevi bıraktıktan sonra da meclis başkanlığını sürdüreceğinin sinyalini verirken, kısa bir süre içinde milletvekilliği, bakanlık ve valilik görevleri yürüten oğlunu yerine geçirme planlarını da gizlememişti.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olunuz.